Adamın biri yolda giderken balkonda temizlik yapan anne ve kız dikkatini çekmiş. Kız altına külot giymemiş. Bunun üzerine adam kızı yanına çağırarak para verip "Al şu parayı da annen sana külot alsın kızım" demiş. Kız annesinin yanına giderek olayı anlatmış. Ertesi gün adam aynı yoldan giderken anne ile kız yine balkonda temizlik yapıyorlarmış. Fakat bu sefer annenin külotu yokmuş. Adam bu sefer yine kızı yanına çağırmış. Demiş ki, "Kızım al şu parayı da annen kendine bir jilet alsın" demiş.